Bu normal özel bir karışım ilaç yapıyorum ama çok pahalı bir ilaç. Bizim dinimizde insanlığa değer verilir. Dünyanın hiçbir değeri yoktur. Bu özel, içinde buğu olacak. Bak şeyini de göstereyim, özünü de. Bu. Bir insan niyeti neyse Cenab-ı Allah onu nasip eder. Bunu bir tane kafası kırık var. Ben onu dumanını attırmış. Aslını, özünü, her şeyini almış. Foslaştırmış tamamen. Allah ona nasip etsin, değerli bir insana karşılaştırıp benini bağlasın. Beni bağlamak nasıl olur biliyor musunuz? Evlilikle olur, takvayla olur, ibadetle olur, zikirle olur ve itaatla, emir ve yasaklara uyarak olur. Değerli bir insan karşısına çıkar da kendi benini ona bağlar, eritir, eritir, kendi aslıyla, özüyle buluşur niyetiyle yapıyorum. Bir tane bacımız var Niğde taraflarında. Hiç görmeden aşırı derecede seviyor, hürmet ediyor. Onun da Allah derdine derman versin niyetiyle ona yapıyorum. Onun haricinde birkaç kişi daha var hasta. Onlara yapıyorum. Bunu da bizim askerlerimizi zalim oğlu zalimler girdaba çektiler. Katliamını yapabilmek için. Bu 100 yılın projesiydi. Bu olayların temelini ben size anlatayım. Hz. Musa Aleyhisselam dünyaya geleceği zaman Firavun kahinleri söyledi Firavun'a. Dedi bir erkek çocuğu dünyaya gelecek. Senin sarayını, tahtını başına yıkacak. Ama kim olduğunu bilmiyordu Firavun. Bütün erkek çocuklarını öldürdü. Hz. Musa Aleyhisselam burnunun dibinde çıktı. Nemrut da aynı. Nemrut da kahinleri dedi ki Nemrut'a bir erkek çocuğu dünyaya gelecek. Senin sarayını, tahtını başına yıkacak. Firavun da Nemrut da emir verdi. Urfa'da bütün erkek çocuklarını öldürttürdü. İbrahim Aleyhisselam da onun burnunun dibinde güçlendi ve Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle hak batılı yuttu. Bilmiyordu. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kim olduğunu bilmiyorlardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın da kim olduğunu bilmiyorlardı. Bu güzel bir misaldir. Ama Türkiye'de de ahir zamanda bir genç çıkacak. Turan Birliği falan diyorlar ya, o.
Türkiye'de bir genç çıkacak. Ben bu Aydilemi çok seviyorum. İnsan sevdiklerini kaybedince gönül acısı çok fazla olur. Onun derdinin ilacı da ancak ancak Allah rızası için bir şey yaparsa olur. Ne bir şey yaptırıyorlar bu zalim oğlu zalimler, ne de yaptırıyorlar bu akıl hastaları. Hepinizi yok edecek, kendilerini de helak edecekler. Neyse, 1992'de bizim bir teyzemiz vardı. Bu olayı anlatıyorum, anlatıyorum, anlamıyorsunuz. Yanıma geldi. Oğlum dedi, benim kalbim ölmüş. Doktora gittim, masada kalırsın diyorlar. O kadar ameliyat param da yok. Allah rızası için bana dua et dedi. Dedim ya Fadime nene, biz öyle şeyleri bilmiyoruz dedim. Biraz param var. Param dediğim Allah rızası için bir şeyler yaparsın. Manevi bir paran olur. Onunla dağları tutsan altın olur. Bütün gelen bela ve musibetleri Cenab-ı Allah durdurur. Yani rahmeti ha. Allah yolunda hizmet etmek zaten onun rahmeti. Sakın dedim kimseye söyleme, olur mu dedim. Söylersen ölüme neden olur ha. Çünkü Hazreti Musa Aleyhisselam gibi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi güçlenip o bağı, hayat taşıyan kabloyu bağlayıp manevi ilmin naklini yaptıktan sonra tek bir vücut, tek bir can, dünyanın en korkusuz orduları bu ülkede çıkacak. Dünya genelinde kan duracak, zulüm olmayacak. Neyse, rahmetli söz oğlum dedi. Kanlı çarşafını kendi öz kızından saklamıştı, Ayşe abladan. Bir sohbette işte falan hoca sahtekar, falan şeyh sahtekar deyince rahmetli beni çok severdi. Bağrını yırtıyor, benim oğlum sahtekar değil diyor. Akşam diyor meleklerle gelip beni ameliyat ettiler diyor. Ve kanlı çarşafını gösterince hızlı bir yapılanma başlıyor. Tarikatlar, cemaatler arasında. Zaten Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda ele geçirdiğim belgelerden dolayı Amerikalılar Yahudilerin projesine PKK, Hizbullah peşimdeydi. Bir de bunlar peşime düştü. Bir de bunların kontrolündeki askeriye, emniyet, yargı ve halk kitlesi üstüme kışkırtınca koskoca dünyada yapayalnızdım ve yapayalnız kaldım. Allah'tan başka kimsem yoktu. Bugün de yok. Yine de size bir şey olmasın diye gayret gösteriyorum. O niyetle yapıyorum. Allah sadakayı kabul ederse bu iğrenç Oyun zalimlerin başına döner. Sonra babamı sorguladılar. Dediler, babam da dedi doğru böyle böyle senin bu oğlun normal değil. Hocayım demiyor, şeyhim demiyor. Önünde ne iş varsa onu yapıyor ama öyle büyük kerametler gösteriyor ki bütün alimlerin, şeyhlerin aklı duruyor. Sen bunun babasısın diyor. Bütün hocalar sorguya çekiyorlar babamı. Babam da söylüyor işte. Diyor bunun müjdesini verdiler. Böyle bir oğlun dünyaya gelecek diye. Ve hepsi de birbirini tanıdığı için hayat taşıyan kabloyu bağlayacak. Manevi bir ilmin nakli ve dünya yönetimi bu ülkenin eline geçecek. Çünkü dünya bu ülkeye gelen rahmete muhtaç olduğu için dünya genelinde kan dökülmeyecek, zulüm olmayacak diye. Bunlar hepsi beni hedefe aldı. Bunlar Müslümansa niye beni katlediyorlar? Cenab-ı Allah'ın rahmetinin gelişini engelliyorlar. Vatanseverse niçin bizim dostlarımızı şehit ettiler?